Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, şöyle bunu alak. Ver abi direkt. Aslında bir tane saldırı item alayım ya. Ondan sonra devam ederim ondan. Ya da yok abi, kim ne uğraşır. Hero bir vuracak şimdi zaten, yamultmaya başlayacak zaten direkt bizi. Balmont. Şuraya baksana abi nasıl bekliyor Hero. Mesaj mı acaba yazıyor? Bilemedim. O neydi ya öyle? Allah. Hadi be. Bakayım ben. Yapma be abi. Tüh. Tam böyle var ya. İnfaza basarken adam bana taşlaştır attı ya. Şuradan birazcık altına bak. Ver abi sen bana. Kaç yine karşımda vale var ya. Yeter ya, bugün daha kaç tane vale göreceğim karşımda ya. Vallahi var karşımda vale görmekten sıkıldım ya. Her maç neredeyse vale alınıyor abi. Hero aşırı bozuk olduğu için late game'de. Ne late game? İki tane item çıkıyor. Zaten hero bozuk. Hop hadi bana eyvallah. Gel gel. Neyse. Ben birazdan dört level olurum da. Şu Balmont için bir tane ayaz şart. Bizim Fanny keser ya bence bir ipe. He? İki ip alsa bence öldürür. Şuradan devam et. Ha, tahmin ettiğim gibi. Kofraya dikkat edilmesi gerekiyor ya. Vuralım abi.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Abi çok adam şeyde oynuyor, geride oynuyor ya. Üf, sıkıntı. De korkum Saber yani. Adam bir gelse bir de yüzde altı rune girmiş. E kanka kaçıp kaçıp durma daha. Oyundan baydın ya beni, yemin ederim ya. Vallahi ya oyun başı birazcık dürttük diye adamı. Adam başım adam şey ya full geri oynuyor. Full full.
Acaba buradan Saber gelir mi? He?
Bir saniye. O, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor?
Yok.
Sadece bir oyun.
Kalksa orada kalsın. Ben buraya gideceğim. Vur abi, vur vur vur. Ben belki birazcık altın alırız. Adam kilitledi bıraktı ya oyunu orada ya. Bir de nefret ettiğim şey.
Yenilebilir gibi.
Hadi geriye de düşmedi. Öldürmedik etmedik daha adamı. Öldürsek neyse diyeceğim. Hadi geriye düşmüştür de geride duruyordur en azından. Yok. Ben üste desteğe gidiyorum. Bizden bir kişi gitti. Güzel. Tüh be. O nasıl ya öldü? Allah Allah. Kaç bizim Rafael ne yapıyor ya? Niye bir şey yaparsın ki? Kule altında kalsa adamı tutardın. Bizim ba- o Balmot'a saldıracak. Tamam tamam. Kanka sen de geç. Sen de geç çek. Geri çekil. Ben birazdan o Balmot'u yok ederim. Güzel abi, iki tane kill aldık yukarıdan direkt. Ne yapıyorsun Balmot?
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Yok, yine aynı kafa. Değişmemiş. Ya aynı asa aynı ama. E kanka gel la birazcık çarpışak ya. Vallahi ya olmuyor böyle. Sıkıcı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gel. Yok. Bari sen gel. <laughs> Çaldım gibi. Çaldı, baya baya çaldım. Adam o kadar vurdu etti, ben gittim bedavaya kondum resmen. Ya var ya. Balmot. Allah aşkına çık oradan ya. Ha hele şükür. Şükür ya. Oğlum öldün. Yemin ederim var ya bırakmam. Ölsem de bırakmam. Bu ne ya? Adam abi sülük gibi yapıştı. Biz çıktık mı adam geçiyor saldırı yapıyor bana.
Benim dostum o tam bir kötülük.
Allah. Bakalım güzel. Ve ben bu canlı fazla kaşınıyor gibiyim şu an. Vuralım abi şöyle güzelce dürtelim direkt.
Ne olursa asla bu.
Base'imizi atalım. Ondan sonra geri dönelim. Allah. Yok yok. Öldüremem.
Vadide şu an hangi mevki olduğunu merak
Oy. Geri çekilelim. Beklemiyordum öyle bir hareket ya Kufra'dan. Ses falan da kasmıyorum ya Allah aşkına. <laughs> He, o canla orada bir de bekleyeceğim de. Yalan yok, orada bekledik de işte. Şey oldu.
Ee, Ayaz'dan sonra direkt zırh delme alırım ya. Anca anca.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Hem çünkü iki tane Allah kanka ben sana burada var ya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Abo. Güzel. beş sıfır oldu. İnşallah adam küfür etmez bana.
Mutsuzluk mu? Bu yenilebilir.
Aslında dur ya çak. Güzel. Buradan da yüz on altınımızı daha aldık. Son dört yüz değil de üç yüz otuza falan yani. Şeyimiz tamamdır. Bu da biter. Bundan sonra ya ikinci alırım ya avcı darbesi alırım.
Ne boyun
Aslında yok, zırh delme alacağım. Aynen zırh delme. Abi sen funny oynuyor ya, pek ihtiyacı olmaz buna. Red'i ben alayım. He? Bence sakınca olmaz.
Yenilgi zaferden daha iyi.
Aslında şey mi yapsam ki, zırh delme alırım abi. Ondan sonra arkasına bir de şey yapıştırdık mı tamamdır. He? Kritik. Farklılık olsun.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Ne yapıyor kanks? Şuradan şöyle devam. Güzel. Daha bir tanklaşıyoruz. Ee, nerede? Gel.
Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Öldün. Hayırlı olsun. Lap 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 pat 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 pat. Ya bu hero dengeli ama yani diğer her hero gibi öne geçtim abi, acımıyor. Ya oyun başında da çok böyle tatlı bir hasarı var. Böyle ağım şahım böyle patır kütür vuran bir hasarı da yok. Ya o yüzden pek bu hero için bir şey yapacaklarını sanmıyorum ya. Zaten bir tur güncelleme geldi zaten. Onda zaten bu hero'ya karşı hiçbir şey yapmadılar. Ya çünkü pek şikayetçi olunacak bir tarafı yok. Öyle olması da benim işime geliyor zaten şu an. He, belki çok ileride böyle bayağı karşıya çıkarsa, fazla banlanırsa e, şey yapılabilir. Aa, burada biri var. Ne yapıyor kanka? E, nasıl söyleyeyim? Çok banlanır ederse eğer büyük bir ihtimalle bir şey yaparlar. Onun dışında sanmıyorum. Zaten ya diğer hero'lardan bir hero'nun farkı şey. Ya daha hero gelmeden
Savaş yapmaktan
ay vuralım abi, vur vur vur. Abo! Hiç var ya. Vali gram hesaba katmadım. Hiç. Kötü oldu.
Ne güzel rahat rahat oynuyorduk Vale ya. Yine başıma bela oldu ya. Her maç her maç Vale. Geçen maç bile karşımda Vale vardı. Yok yok yok. Geçen maç şimdi yalan olmasın. Lunox vardı. Balmot oynamıştım. Benim hero'yu banlamışlardı çünkü. De benim yazı niye burada çıkıyor ya? Oo, bizim var ya Layla ne vuruyor be. Öf öf öf. Şuraya bak. Şampiyonlar Ligi gibi yemin ederim. Oh vur vur vur. Şu bitsin direkt Athena. Direkt. Nerede abi? Ver abi Athena'yı bana. Ver ver ver. Ee, bizim iyi Fanny'nin buff'ı var ya. Manyağa bak. Harbi manyak ha. Fiskeyle ta nereden nereye geldi? Aha, biri tek yiyecek gibi. Ha? Yok yok evet. Vur vur ta ta ta. iki üç tane daha vurduk mu tamam. bir, iki, üç, dört. Güzel. Hop. De o tutar. Bizim Fanny yok tek atar. Oynarsa. Güzel abi de doğdular. Geri çıkmamız gerek. Aynen aynen. Geri çekil. Geri çekilin abi. Geri geri geri. Kule açmaya devam. Dakika on iki lorduyla bitiririz tahminim doğruysa. Bak gaza geldiler. Direkt bak. Abi şöyle gaza gelmeyin arkadaşlar. Bakın nasıl ben direkt sakin sakin oynuyorum. Geri çekilin abi, zorlamaya gerek yok. Tamam, ben burada bir kişiye pusu atarım. Hiç deneme bile ya. Ya illa var ya şunu yapacağız değil mi? Güzel abi, çok güzel. Bizim bak bak bunlar bana destekçi olur. Çok güzel abi, görüyor musun? Ben ulti attım mı abi geleceksiniz direkt. Yani böyle kapış kapış. Bekleyeceksiniz abi. Bak ne güzel beklediler, direkt kill ile çıktı. Ben de bir kill aldım ulti içerisinde. Devam edelim abi. Benim korkum şimdi şeyde Saber'da da var. E, Hero oynuyor abi. Saldırın kanka. Aha sattı. Şaka şaka. Ben kimden darbe yedim ya? Nasıl vuruyor? Vallahi bak. Dümdüz etti. Ultiyi bir koysa yok edecek. Allah.
Vallahi kanka çaldım. Ay keşke salsaydım la. Keşke. <laughs> Hiç aklıma gelmedi ha. Ya benim belki şey olmuştur, paylaşmışlar etmişlerdir ama. Vallahi çok büyük çaldık ya. Bana da yapıyorlar ya, helal etsinler. Hep siz mi yapacaksınız? Bir kere de biz keyfini çıkarak. Kanka minyon var mı? Ha varmış. Ben sandım minyon bitti. Oy, her iki takımın da ellerine kollarına sağlık. M V P kimdi acaba? Ya ben bir kere öldüm ama bende olmayabilir. Çünkü o manyak yani bitirmiş olabilir her şeyi. Evet, M V P bende. Güzel güzel. Her iki takım da çok iyi oynadı ya. Bizim takımda, karşı takımda. Ellerine kollarına sağlık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.